Spindle'a devir vermek ya da takıma devir vermek. Şu an takım dört takılı. Takım dörde üç bin devir hızında dön diyelim. S üç bin üç yüz üç bin. Input dedim. Dönüş yönünü yazacağım. M üç şöyle input dedim. üç bin devirde dönmeye başladı. Devri arttırayım. S dört bin. Input. Burada da gösteriyor. üç bin altı yüz gösteriyor büyük bir ihtimal. Şurası yüzde yüzde olmadığı için. Şöyle. Tamam. Takıma devir vermeyi de öğrendik.